Bu dönem, bu sene Sosyal Yardımlaşma Vakfımızın dağıttığı kömürlerden çok büyük sıkıntılar geldi. Onu zaman zaman gerek basın yoluyla gerek sizler takip ediyorsunuz. Resimlerini de size paylaştım.
Zonguldak'ta yardım kömürü mağduriyetleri nedeniyle tepki gösteren Karadeniz Bölgesi Muhtarlar Federasyonu Başkanı ve Zonguldak Muhtarlar Derneği Başkanı Şerafettin Naz, Zonguldak'a taşlı kömür gönderen Türkiye Kömür İşletmesi'ne çok sert tepki gösterdi. Naz, Türkiye Kömür İşletmesi'nin Zonguldak Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'na gönderdiği yardım kömür çuvallarının içinden taş çıktığını ifade ederek şunları söyledi.
Bu konuda vatandaşlar mağdur durumda. Biliyorsunuz bizim Zonguldak ili taş kömürüne alışkın olduğundan bu kömürlerden gerekli kadar faydalanamadı veya randıman alamadı. Şimdi bu karda kışta insanlarımız hakikaten mağdur. Ben bazı yerlere gittim gördüm. Hatta bana gelen resimleri sizlere de attım. Tabii Sayın Valim bu konunun takibinde, konuya hakim kendileri de. Almış olduğum bilgi, en son bilgi durduruldu veya mağdur olan vatandaşların vakıflara gidip müracaat etsinler, etmelerini şey yaptılar, söylediler. Bu konuda muhtarlarımız burada, kendileri de onu mahalle mahalle dolaşıyorlar, kendileri mahalle geliyor. Biz bu konuda bir an evvel çözüme kavuşturulmasını, yani vatandaşlarımızın en azından bir kısmında olsa mağdur olan vatandaşlarımızın kömür takviyesi yapılmasını, en azından bunların da mağduriyete giderilmesini talep ediyoruz muhtarlarımız olarak.